Evde dedim dambıl alayım. Normalde spor salonuna gidiyorum fakat evde kaldığım zaman da dedim dambılla biraz çalışayım. İnternette baktım, işte birçok çeşit var. Döküm var, demir var, işte vinil kaplama var, yani bunlardan. İçi plastik, dışı plastik, içi kum, demir tozu vesaire. En sonunda bunu aldım. Bu ürünü almakta da çok iyi etmişim. Gerçekten mükemmel bir ürün. Şu şekilde bir dambıl. Şöyle toplamda 12,5 kilo geliyor bu. Şöyle 3, 2, 1, 3, 2, 1, 6, 6 burası 12. Yarım kilo geliyor. Toplamda 12,5 kilo. Şöyle iki tane bu. Hem sağ hem sol kol olmak üzere. Şöyle gördüğünüz gibi somunu var. Çok da basit bir şey, plastik. Ve şöyle de herhalde 6 at dediğim artık 6 at ve diş çekmiş. Tornacı olduğum için göz kararı söylüyorum. 6 at ve diş çekmiş. Yani kalın diş. Gördüğünüz gibi şöyle 3 kilosu var. 2 ve 1 kilo, toplamda 6 6 12. Ürün fiyatı 189,5'muş. İşte yorumlar, bazıları kötü yorum yapmış. İşte yok kumu dökülüyor vesairesi dökülüyor. İşte yok öyle yok böyle zart zurt sallamışlar. Alakası yok. Şurası gördüğünüz gibi kapatılmış tamamen. Buradan ne kum akar ne bir şey akar. 10 numara bir şey. İyi ki de demiri almamışım. Yani demir bir dünya para vermemişim. Bu fazlası işimi görür. Gördü yani. Alacak olanlara tavsiye ederim. Hiç yani boş boşuna demirle uğraşmasın. Kendi tornacı olduğum halde yani demirle ben bile uğraşmadım. O yüzden bu 10 numara. Bu videoda bu kadar. Teşekkür ederim.